Galatasaray, Trendyol Süper Lig'in 11. haftasında yarın Trabzonspor'u konuk edecek. RAMS Park'ta saat 20.00'de başlayacak maçı hakem Cihan Aydın yönetecek. Süper Lig'de çıktığı 10 karşılaşmada 9 galibiyet ve 1 beraberlik yaşayan Galatasaray, topladığı 28 puanla en yakın takipçisi Trabzonspor'un 5 puan önünde 11 haftaya lider girdi. İkinci sıradaki Trabzonspor ise 7 galibiyet, 2 beraberlik ve 1 mağlubiyet sonucunda 23 puan elde etti. Galatasaray'da önemli eksikler, Sarı Kırmızılı ekipte, Trabzonspor maçı öncesi önemli eksikler bulunuyor. Kolombiyalı savunma oyuncusu Davinson Sanchez sarı kart cezası, İlkay Gündoğan da sakatlığı sebebiyle Trabzonspor karşısında forma giyemeyecek. Reklam Lig'in 8. haftasındaki Beşiktaş derbisinde sakatlanarak oyundan çıkan fil dişi Sahilli Wilfried Singo'nun durumu ise maç saatinde belli olacak. Torreira kart sınırında, Galatasaray'ın Uruguaylı oyuncusu Lucas Torreira, sarı kart sınırında bulunuyor. Tecrübeli orta saha, yarın da sarı kart görmesi halinde 12. haftadaki Kocaelispor maçında forma giyemeyecek. Sahasında 31 maçtır yenilmiyor, Galatasaray, RAMS Park'ta oynadığı son 31 resmi maçta rakiplerine mağlup olmadı. İç sahadaki son yenilgisini geçen sezon UEFA Şampiyonlar Ligi Play-off turu rövanşında İsviçre temsilcisi Young Boys karşısında 1-0'lık skorla yaşayan sarı kırmızılı ekip, sonrasında iç sahada 31 resmi maça çıktı. Galatasaray, bu süreçte 22'si Süper Lig, 5'i UEFA Avrupa Ligi, 2'si Ziraat Türkiye Kupası ve 2'si UEFA Şampiyonlar Ligi olmak üzere 31 resmi müsabakada 23 galibiyet, 8 beraberlik yaşadı. Ligde 18 maçtır kaybetmiyor, Sarı Kırmızılı ekip, Süper Lig'de çıktığı son 18 müsabakada yenilmedi. Reklam Lig'de son yenilgisini geçen sezonun 29. haftasında deplasmanda Beşiktaş karşısında yaşayan Galatasaray, sonrasındaki 18 maçta 17 galibiyet ve 1 beraberlik elde etti. Sarı Kırmızılılar, söz konusu süreçte rakiplerinin ağlarını 47 kez sarsarken, sadece 7 gol yedi. Ligin en çok gol atan ve en az gol yiyen takımı, Galatasaray, geride kalan haftalarda Süper Lig'in en çok gol atan ve en az gol yiyen takımı konumunda. Sarı Kırmızılılar, geride kalan 10 haftada 25 kez rakip fileleri havalandırarak ligin en golcü takımı olmayı başardı.
Sarı Kırmızılılarda Mauro Icardi 6, Eren Elmalı, Barış Alper Yılmaz, Leroy Sané ve Victor Osimhen 3'er, Yunus Akgün 2, Gabriel Sara, Lucas Torreira, Davinson Sanchez ve İlkay Gündoğan ise birer kez gol sevinci yaşadı. Galatasaray'ın bir golünü ise rakip oyuncu kendi kalesine attı. Ligin başından kalesinde sadece 5 gol gören Galatasaray, geçen hafta konuk ettiği Göztepe'yi 3-1 mağlup etmesiyle İzmir ekibinin elinden en az gol yiyen takım ünvanını aldı. Uğurcan Çakır için duygusal maç. Galatasaray'ın milli file bekçisi Uğurcan Çakır, eski takımı Trabzonspor'a karşı duygusal bir maça çıkacak. Reklam Bordo Mavili ekibin kadrosunda 2012'de dahil olan Uğurcan, Karadeniz ekibine yaz transfer döneminde veda etti. Milli file bekçisi, Karadeniz ekibiyle 4 maça çıktıktan sonra 2 Eylül'de 27,5 milyon avro garanti bedelle Galatasaray'ın yolunu tuttu. Uğurcan, uzun yıllar formasını giydiği ve kaptanlığını yaptığı Trabzonspor'a karşı rakip olarak sahada yer alacak. Okan Buruk ile sahasında Trabzonspora puan vermiyor. Sarı Kırmızılı ekip, teknik direktör Okan Buruk yönetiminde son 3 sezonda Trabzonspor'u konuk ettiği maçlarda puan kaybetmedi. Galatasaray, Okan Buruk yönetiminde RAMS Park'ta Trabzonspor'a karşı oynadığı maçları 4-3, 2-0 ve 2-1'lik skorlarla kazandı. Galatasaray, Fatih Tekke'ye puan kaybetmiyor. Galatasaray, Süper Lig'de Trabzonspor Teknik Direktörü Fatih Tekke'nin çalıştırdığı takımlara karşı puan kaybetmedi. Sarı Kırmızılılar, Fatih Tekke'nin teknik direktörlüğünü yaptığı Trabzonspor, Alanyaspor ve İstanbulspor'a ligde 6 kez rakip oldu. Galatasaray, söz konusu 6 maçın hepsini kazanırken, 15 kez fileleri havalandırdı ve sadece bir gol yedi. Reklam, sonraki durak Ajax. Galatasaray, Trabzonspor karşılaşmasından sonra UEFA Şampiyonlar Ligi'nin 4 haftasında Hollanda temsilcisi Ajax'a konuk olacak. Sarı Kırmızılı ekip, 5 Kasım Çarşamba günü TSI 23:00T Johan Cruyff Arena'da Ajax ile karşılaşacak. Zorlu bir fikstürden geçen Galatasaray, Trabzonspor maçını kayıpsız geçerek Hollanda'ya moralli bir şekilde gitmeyi amaçlıyor. Trabzonspor üst üste 5. galibiyet peşinde, ligin son 4 haftasında kazanan Karadeniz ekibi, Galatasaray'ı da mağlup etmesi halinde şampiyon olduğu 2021 ila 2022 sezonun ardından ilk kez 5 maçlık galibiyet serisi yakalayacak. Bordo Mavililer, söz konusu sezonun 23. haftasında Galatasaray'ı 2-1, 24 Haftasında Kasımpaşa'yı 1-0, 25. haftasında Konyaspor'u 2-1, 26. Haftasında Alanyaspor'u 4-0 ve 27. haftasında Kayserispor'u 3-2 mağlup etmişti. Trabzonspor'da sakatlığı nedeniyle TFF'ye bildirilen listede yer almayan Nwakaeme'nin haricinde eksik oyuncu bulunmuyor. Karadeniz ekibi, bugün Mehmet Ali Yılmaz tesislerinde yapacağı antrenmanın ardından 16.00'da özel uçakla İstanbul'a gidecek.